Hayatın anlamı nedir sorusu yüzyıllardır tartışılan felsefi bir sorudur. En basit cevap olarak kişinin bireysel inançlarına ve değerlerine bağlı olduğundan bu sorunun kesin bir cevabı yoktur denilir. Kimilerine göre hayatın anlamı mutluluğu aramaktır. Kimine göre bir amaç ve görev edinip o uğurda çalışmaktır. Kimine göre dini ve manevi geleneklerin sürdürülebilmesidir. Kimilerine göre hayatın hiçbir anlamı yoktur. Fakat en nihayetinde bu soru insanın karşısına çıkar ve ona bir cevap uydurmak bazı anlarda mühim bir konudur. Gelin bu bölümde hayatın anlamına dair neler söyleyebiliriz bir araştırma yapalım. Hayatın anlamı nedir sorusunu cevap arayan bir insan, insanın varoluşundan itibaren çözümlemeye çalıştığı temel sorunu ele alıyordur. Bu yüzden hayatın anlamını inceleyen en ciddi alan olarak felsefeyi bulacaktır. Diyebilirsiniz ki hayır, dindir. Fakat din insanlara hayatın anlamını verir ve bunu değiştirmesini istemez. Ama felsefe halen bir cevap arar ve insanlık yaşadığı müddetçe net bir cevap vermek için çabalamaya devam eder. Bu bakımdan hayatın anlamı nedir sorusunu ilk olarak felsefi açıdan incelemek daha doğru olabilir. Filozoflar ve düşünürler derin düşünme, analiz ve sorgulama yoluyla hayatın anlamını keşfetmeye muktedir kişilerdir. Cevabı bulmak için genellikle aklın yolunu izler ve mantığa güvenirler. Onlar varoluşun doğası, insanlığın mevcut konumu ve yaşayan tüm canlıların temel sorunlarını keşfetmeye uğraşırken etik, metafizik, bilgi ve mantık gibi kavramlar yoluyla çevrelerindeki dünyayı farklı görmeyi ve hayatın anlamını çözümlemeyi amaçlarlar. Fakat tarih boyunca insanları etkisi altına almayı başaran Sokrates, Platon, Aristoteles, Kant, Nietzsche, Schopenhauer veya Sartre gibi filozofların çalışmaları henüz istenilen cevabı verebilmiş değil. Zaten verebilmiş olsaydı bugün bu konuda konuşmazdık. Tarihin en büyük filozoflarından biri olan Nietzsche'ye göre hayatın anlamı, Tanrı'ya inanç veya bir dizi ahlaki ilkeye bağlılık gibi herhangi bir dışsal veya nesnel ölçüde bulunmaz. Aksine o, bireylerin güç istencini kullanarak kendi anlamlarını yaratmaları gerektiğine inanıyordu. Nietzsche'ye göre güç arayışı mutlaka olumsuz ya da yıkıcı değil, daha çok yaşamın kendisinin doğal ve gerekli bir ifadesidir. Bu toplumsal normlara ve geleneklere meydan okumak anlamına gelse bile filozof bireylerin sınırlarını aşmak ve tam potansiyellerine ulaşmak için çabalaması, yani üst insana ulaşması gerektiğini söylüyordu. Hayata daha karamsar pencereden bakan Schopenhauer'e göre hayatın anlamı dünyanın temel doğasının bir sonucudur ve insan varoluşunun doğasında yer alan acı ve tatminsizliğin üstesinden gelmektir. Ona göre dünya asla tam olarak tatmin edilemeyecek yaygın bir eksiklik duygusuyla karakterize edilir.
Bu eksiklik duygusu insan davranışını yönlendiren ve nihayetinde hüsrana, hayal kırıklığına ve acıya yol açan sonsuz arzu ve ihtiyaç döngüsüne dönüşür. Filozof bu ıstırap döngüsünden kurtulmanın tek yolunun arzudan vazgeçmek ve nirvana adı verilen bir tür aşkın bilinç durumunun izinden gitmek olduğunu savunur. Bütünsel olarak kemale erilen bu bilinç durumu maddi arzular dünyasından tamamen kopmayı, daha tefekküre dayalı ve içe odaklı bir var olma tarzını yansıtmaktadır. Felsefe tarihine bir dönüm noktası kazandıran Aristo'ya göre hayatın anlamı ödemoniya adı verilen mutluluk ve refah arayışıdır. Bu arayış iç ve dış faktörlerin tamamına bağlıdır. Çünkü zenginlik, zevk, statü ve para gibi dış faktörler tek başına yeterli değildir. Bir kişinin ödemoniyaya ulaşması için erdem, bilgelik ve bir amaç duygusu gibi içsel faktörlere de ihtiyacı vardır. Aristo'ya göre hayatın anlamı hem ahlaki hem de entelektüel erdemleri geliştirip uygulayarak elde edilen bu refaha ulaşmaktır. Erdemler bireylerin akla ve toplum yararına uygun hareket etmelerini, tatmin edici ve anlamlı bir yaşam sürmelerini sağlar. Bu, erdemli bir hayat yaşayarak elde edilen uzun vadeli bir iyilik halidir. Filozof ve düşünürlerin hayatın anlamı üzerine ortaya koyduğu çalışmaları daha da uzatabiliriz. Nihayetinde bu insanlar hayatın anlamına dair daha derin bir anlayış kazanmak için entelektüel ve analitik becerilerini kullanmaya çalıştılar. Bu soruları keşfetmek için titiz tartışmalara girdiler ve ayrıca içgörülerini gerçek dünyaya göstermek için pratik yollarla uygulama işine de giriştiler. Kiminin takipçisi oldu, kiminin olmadı ama onlar yaşamı boyunca bir amacın izini sürdü. Bu da onların hayatının anlamıydı. Tek tanrılı ya da çok tanrılı bir dine inanan insana göre yaşamın nihai amacı Tanrı ile ilişki kurmak ve ona hizmet etmektir. Hristiyanlık, İslam ve Musevilik gibi birçok tek tanrılı dinde Tanrı insan da dahil olmak üzere evrenin ve içindeki her şeyin yaratıcısı olarak görülür. Bu dinlere göre insanlar Tanrı'nın onlar için sahip olduğu belirli bir amacı gerçekleştirmek için yaratılmıştır. Bir Hristiyan için hayatın anlamı Tanrı'yı sevmek ve ona hizmet etmektir. Tanrı'nın oğlu olduğuna inandıkları ve insanlığı günahtan kurtarmak için dünyaya geldiğine inandıkları İsa Mesih'in öğretilerini takip etmektir. Hristiyanlar Tanrı'ya iman ve itaat dolu bir hayat yaşayarak ölümden sonra cennette sonsuz yaşama kavuşabileceklerine inanırlar. Benzer şekilde bir Müslüman için hayatın anlamı Allah'ın iradesine boyun eğmek ve Hazreti Muhammed'in öğretilerini takip etmektir.
Müslümanlar Allah'a iman ve itaat dolu bir hayat yaşayarak öldükten sonra ebedi cennete kavuşabileceklerine inanırlar. İnançları aracılığıyla belli bir amaç ve tatmin bulmaya çalışan bu insanlar evrenin doğasını ve yerini anlamaya önce Allah'tan başlarlar. Bu onlar için büyük bir ruhsal yolculuğun parçasıdır. Ayrıca bu insanlar inançları ve eylemleri aracılığıyla dünyada olumlu bir etki yaratmaya çalışırlar ve dini topluluklarında rahatlığı ve huzuru bulabilirler. Din, ortak inanç ve değerleri paylaşan bireyler için aidiyet duygusu sağlar ve birçok dini gelenek insanları bir araya getirip birlik duygusu geliştirir. Zorluk veya belirsizlik zamanlarında bireylere rahatlık ve umut verirken acıyla nasıl başa çıkılacağı konusunda öğretiler sunup zor koşullarda anlam ve amaç bulma noktasında rehberlik yapar. Dinin iyi ve erdemli bir hayatın nasıl yaşanacağına dair rehberlik sunduğu düşünülür. Bunun yanında maddi dünyanın ötesinde bir aşkınlık duygusu sunarak bireylerin kendisinden daha büyük ve daha kudretli bir varlıkla bağlantı kurmasına yol açar. Bu bakımdan manevi yönden hayatın anlamını tanımlayan bir insan için inançların değeri üstün bir anlayıştır. Varoluş özden önce gelir. Bireyin en yüksek gerçeği kendi varlığıdır. Onun için varlık özden daha önemlidir çünkü özde bireysellik yoktur. Ahlaki bir varlık olan, yaşama karşı hep bir mücadele içinde olan insan yaşamın özü değil merkezi olmalıdır. Onun tefekkürü ve eylemleri ancak varlığı nedeniyle mümkündür. Böylece varoluş her şeyin kaynağında yatan en önemli ilke haline gelir. Hayatın içkin bir anlamı veya amacı olmadığını ve seçimleri ve eylemleriyle kendi anlamını yaratmanın bireylerin kendisine bağlı olduğunu düşünen, ölüm, özgürlük ve insanlık durumuyla ilgili soruları cevaplamaya çalışan insanlar varoluşçulardır. Varoluşun doğasını ve insan bilgisinin sınırlarını keşfetmeye meyilli olan bu insanlar geleneksel değerleri ve inançları reddedebilir ve bunun yerine hayata daha öznel bakarak bireysel bir yaklaşımı benimserler. Varoluşçular genellikle şimdiki zamanda yaşamanın ve kişinin kendi özgürlüğünü benimsemesinin öneminden dem vururlar. Bu kişinin kendisine karşı dürüst olmasıdır. Yaşamı bir dizi seçimle eşleyen varoluşçular anlam ve amaç yaratmada sorumluluğu kendilerine yüklerler. Ölümün kaçınılmazlığı veya acı çekme olasılığı da dahil olmak üzere hayatın gerçekleriyle yüzleşmek çok önemlidir. Gerçeği veya acıyı inkar etmek yerine büyük bir erdemle yüzleşmeyi seçmek anlam ve amaç bulmaya yardımcı olmaktadır. Varoluşçuluk, yaşamlarımızın içsel bir anlamı veya amacı olmadığını, aksine onlara anlam duygusu verenin yaşamlarımız için yarattığımız amaç olduğunu belirtir.
Bu anlam sadece bizim bilincimizde mevcuttur çünkü varoluşçulara göre evren ya da Tanrı sizin ne yaptığınızla ilgilenmez. Albert Camus'a göre hayatın gerçek anlamı kendimizi öldürmemizi engelleyen her ne yapıyorsak odur. En azından hayatımıza bir anlam katacak ve bize anlaşılması zor mutluluk kavramını verecek şeyin peşine düşmek, anlamı olmadığı düşünülen bir hayatı anlamlandırmak için bahane olabilir. Dünyayı keşfetmek istemeyen bir insana rastlamak güçtür. Yaşam sürdürülmekte olan bir yolculukken bu yolculuğu yeryüzünün bütün varlığıyla deneyimlemek heyecan verici bir tatmin duygusu yaratır. Deneyim arayanlar hayatı bir yolculuk olarak görürler ve dünyayı keşfetmeye ve yeni şeylerle tanışarak tecrübe kazanmaya çalışırlar. Hiç bilmedikleri yerlere seyahat etmeye, tadından bir haber oldukları yiyecekleri denemeye veya ekstrem sporlarla fiziksel gelişime katılarak hayatı bambaşka bir biçimde anlamlandırmaya uğraşırlar. Deneyimciler öğrenmeyi ve kişisel gelişimi hayatta anlam ve amaç bulmanın bir yolu olarak görebilirler. Anı yaşamaya ve yeni fırsatları kucaklamaya çalışan bu insanlar maddi zenginlik yerine ruhani bir zenginliği arayanlardan oluşur. Fedakarlar ise hayata bir anlam vermenin ihtiyaç sahibi insanlara yardım etmekle mümkün olduğunu düşünürler. Nezaket, şefkat, vicdan ve hizmet ile bir amaç ve tatmin arayan bu insanlar başkalarıyla kurdukları manevi ilişkiler yoluyla yaşamda belli bir doyuma erişebilirler. Empati yoluyla yeni ilişkiler kuran fedakarlar, sosyal adaleti benimsemiş daha eşitlikçi ve daha adil dünya yaratmak için çalışılması gerektiğini düşünür ve yaşamlarını bu uğurda mücadele ederek geçirirler. Toplum üzerinde derin bir etki uyandırmaya çalışıp bir bütün olarak gönüllülük esasına dayanan bir anlayış benimserler. Şu an her geçen saniyede iki insanın yaşamı son buluyor. Her gün açlık yüzünden ölen insan sayısı otuz bine dayanmış durumda. Bu video bittiğinde bin dört yüz insanın öldüğü düşünülürse hayatı anlamlandırmak için zamanımızın ne kadar kısıtlı olduğunu anlayabiliriz. İnançlarınız, görüşleriniz, kendinizi ifade etme şekliniz ne olursa olsun bulunduğumuz konum ve mevkiye bakarak ne kadar şanslı olduğumuzu düşünebiliriz. Çoğu filozof ve düşünürler hayatın bir anlamı olmadığını ve insanın tesadüf eseri dünyaya geldiğini belirtir. Ama aynı güçlü ses hayatın bir anlamının olmaması hayatımızı anlamlandırmayacağımız anlamına gelmemeli diyor. Bu bakımdan belirli bir amaç ve istikamet belirleyerek hem hayatımıza anlam katabilir hem de mutluluğu yakalayabiliriz. Aristo'nun deyimiyle bitirmek gerekirse amacınız neyse o olmak için yaşayın. Çünkü hayatın amacı insanın en yüce amacını gerçekleştirmesidir.